Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bursa ziyareti kapsamında Orhangazi'ye geldi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Orhangazi'de ilk durak olarak yeni adliye binasını ziyaret etti. Burada Cumhuriyet Başsavcısı Muammer Çoban, Kaymakam Süleyman Özçakıcı, Belediye Başkanı Bekir Aydın, hakim ve savcılar ile adliye personeli tarafından ağırlanan Abdülhamit Gül bir süre Başsavcı Muammer Çoban'ın makamında bina ve çalışmalar ile ilgili bilgi aldı. Adliye binasını gezen Abdülhamit Gül daha sonra Orhangazi Belediyesi'ni ziyaret etti.
Belediye Başkanı Bekir Aydın'ı makamında ziyaret eden Abdülhamit Gül burada Başkan Aydın'a hayırlı olsun dileklerini sundu.
Yeni Adliye Binası, Belediye Binası ve AK Parti Orhangazi İlçe Teşkilatı'nı ziyaret eden Abdülhamit Gül, AK Parti olarak Türkiye'ye ve Orhangazi'ye çok daha fazla hizmet yapacakları mesajını verdi.
Belediye ziyaretinden sonra AK Parti Orhangazi İlçe Teşkilatı'nı ziyaret eden Adalet Bakanı Abdülhamit Gül burada İlçe Başkanı Gökhan Ulusu ve parti teşkilat üyeleri tarafından karşılandı. Bakan Abdülhamit Gül'ü Orhangazi'de ağırlamaktan dolayı mutlu olduklarını ifade eden Gökhan Ulusu, Adliye Sarayı ve diğer hizmetler için bakana ve milletvekillerine teşekkür etti. Daha sonra söz alan Bakan Abdülhamit Gül 2023 seçimleri vurgusu yaparak AK Parti'nin tabelasını milletin astığını, milletin bu tabelayı en üst seviyelere taşıdığını belirterek, bizler Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hem ülkemize hem de Orhangazi'mize hizmet etmeye devam edeceğiz dedi.
Aynı rüyayı görmüş milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'a verdiğiniz destek için hepinizden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız 3 Kasım'da artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek yola çıktı ve 20 yılda milletin bütün sorunlarını çözerek yolumuza devam ediyoruz. Daha yapacak işimiz var, daha yapılacak, daha onarılacak yine işler var. Daha girilecek gönüller var. Orhangazi'ye sizler aracılığıyla tüm teşkilatımıza, tüm hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza en kalpten, canı gönülden selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e ziyaretinde Bursa Valisi Yakup Canbolat, Bakan Yardımcısı Zekeriya Birkan, eski Bakan Faruk Çelik ve Bursa Milletvekili Zafer Işık eşlik etti.